Arkadaşlar merhabalar. En son mesleki rehberlik kariyer danışmanlığında kuramlarda kalmıştık. Şimdi o kuramlardan devam ediyoruz. Süper'in benlik kuramıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi Süper'in benlik kuramı. Vurgu yaptığım kuramlar nelerdi şimdiye kadar? Parsons'tan bahsettik zaten. Bireyin özellikleri, meslek gereklilikleri eşleştirme. İkinci olarak Holland tipoloji kuramı, meslek seçimi kişiliğin ifadesidir. Kişilik ve çevre uyumundan bahsettik. Ginsberg ve arkadaşlarında geri dönülmezlik, süreç olması, uzlaşı olmasından bahsettik. Ama bu uzlaşı cinsiyet, prestij, çalışma ortamı gibi sosyal faktörlere vurgu yapan Gottfried'in daraltma uzlaşı kuramında da mevcuttu. Roh'nun ihtiyaç kuramı bizim için çok önemli. Çocukluk ihtiyaçları meslek seçiminde bilinç dışı güdüler dedik. Oradaki bilinç dışı güdülemeyi görünce Freud'a gitme. Aman dikkat. Ve geldik Süper'in benlik kuramına. Süper'in benlik kuramında Süper ne diyor? Bir kere Süper, Ginsberg'in öğrencisi, doktoradan öğrencisi ve Ginsberg'in kuramını daha da geliştirmiş. Daha da belli yerlerde detaylandırmış. Artık Ginsberg 5-25 yaş arasına vurgu yapıyor. Ama Süper bunun yaşam boyu olduğunu belirtiyor. Mesela 65 yaş üzerinde de bir evresi var. Mesleki gelişim, kariyer gelişimi devam ediyor Süper'e göre böyle bir durum var. Ve meslek seçimi benlik gelişiminden etkileniyor. Benlik gelişimi nedir? Benlik kişinin algılama şekli kendini. Ben matematik konusunda oldukça iyiyim. Matematiği seviyorum da o yüzden matematikçi olacağım diyen bir kişinin bu cümleleri Süper'in benlik kuramına göre bir seçim yaptığını gösterebilir. Bununla uyumlu olduğunu gösterir. Ya da der ki Ayşe kendini insanlara yardım etme konusunda oldukça başarılı algılar ve bu yüzden psikolog olmayı düşünür. Bak Ayşe'nin benlik algısı, benlik algısı budur. Ben böyle bir insanım diye oturtması. Doğal olarak burada da bu karşımıza çıkacak. Peki ben bu konuda iyiyim ya da iyi değilim mi? Kişi tek başına mı der? Hayır. Benlik gelişiminde kişinin kendi özellikleri olduğu gibi çevresel tepkiler de önemlidir. Sen bir resim yapmışsındır, tamam, Allah vergisi bir yeteneğin vardır ama öğretmenin de onu asmıştır. Ondan sonra ben resimde iyiyim dersin. Yani benlik gelişimi dış dünyadan bağımsız bir şekilde içimizde olmaz. İç dünya ve dış dünyanın etkileşimi neticesinde olur. O zaman kuram ne diyecek? Meslek seçimi benliğin ifadesidir. Kişi bir benlik kavramı geliştirecek. Ben şöyle şöyle bir insanım.
Diyecek ve o yüzden de bu mesleği seçiyorum diyecek. Yani benlik kavramının meslek seçimine, mesleğe uygulanmasıdır meslek seçimi. Kişinin kendini algılama biçimidir benlik. Kendi özellikleriyle birlikte çevresel tepkilerin etkileşimiyle oluşur. Buna ne diyor biliyor musun? Buna su kemeri modeli diyor. Bu taraf diyor senin kendi özelliklerin, ilgiler, yetenekler, kişilik özellikleri. Bu tarafta toplum, çevre, okul gibi dışarıdakiler. Bunlar ikisi bir araya gelince benlik oluşuyor diyor. Su kemeri olarak ifade ediyor bunu. Mesleki kimlik. Şimdi benlikte bir de iki taraf var. Şimdi adam diyor ki ben insanlara yardım etme konusunda oldukça iyiyim. Çok iyi yardım ederim ya da insanları çok iyi ikna ederim. Tamam. Bak sen kendini böyle algılıyorsun da. Senin mesleki benliğin böyle. Mesleki benlik denir buna. Bakın mesleki benlik, benliğin subjektif, öznel yanı. Tamam sen böyle ifade ediyorsun da ben nereden bileyim? Ölçmedim ki. Benim seni ölçmem lazım. Seninle görüşmem lazım. Senin bu özelliklerine bakmam lazım. Objektif olarak yaklaşmam lazım ki sana meslek seçtireyim. İşte benliğin iki yönü vardır. Bir mesleki kimlik, benliğin objektif yanıdır mesleki kimlik. Testlerle, envanterlerle ölçülen. Gerçekten öyledir. Ama mesleki benlik kişinin söylemidir. Bunu bilemem. Kariyer olgunluğu kavramı var. Kariyer olgunluğu kavramı mesleki olgunluk düzeyine karşılık geliyor. Kariyer uyumluluğu kavramı var. Kişinin yeni bir kariyer sürecine adapte olma ya da yeni bir döneme adapte olma gücüdür kariyer uyumluluğu. Kariyer örüntüsü diye bir kavramımız var. Kişinin çalışmış olduğu iş sayısıyla ilişkili kavram. Erkekler için ayrıdır, kadınlar için ayrıdır. Bunları alanda anlatırız. İşte erkekler için istikrarlı kariyer örüntüsü vardır, geleneksel vardır. Mesela istikrarlı bir işe girer, ömür boyu o işte devam eder. Ama geleneksel bir sürü iş dener, en çok hoşuna gidenden devam eder gibi. Ya da kadınlar için kararlı ev işleri vardır, kararlı çalışma vardır gibi. Bunlar sizin için çok fazla detay. İşte bu şekilde çalışmış olduğu iş sayısıyla alakalı olan kavram kariyer örüntüsüdür. Yaşam alanı. Yaşam alanı kişinin yaşamı boyunca oynadığı roller. Ben kendi yaşam alanıma bakıyorum. Şimdi sizin karşınızda bir eğitmen pozisyondayım. Danışanlarımın karşısında bir terapist pozisyondayım. Eşimin karşısında koca pozisyondayım. Anamın karşısında evlat pozisyondayım. Hayatta oynadığımız bir sürü rol var. Bunların hepsi yaşam alanı olarak karşımıza çıkıyor. Ve kişinin yaşı arttıkça yaşam alanı genişliyor. Yaşam alanı daha da zenginleşiyor.
Mini döngü ve maksi döngü kavramlarımız var. Biraz detay sizin için ama arkadaşlar burada geri dönülebilirlik var. Ginzberg'de geri dönülemezlik var diye burada geri dönülebiliyor. Mesela ben kaç yaşındayım? 36 yaşındayım. Yaklaşık olarak 45 yaşına geldiği zaman insanlar genellikle şunu sorar kendisine. Ben hayatımın geri kalan kısmında bu işimi yapmak istiyorum. İşi yapmak istemiyorsa gider başka iş. Atıyorum ben nerede çalışıyorum? Milli Eğitim'de çalışıyorum. Ne yaptım? Gittim ofis açtım. Ben tekrardan eski bir evreye döndüm. Yerleşme evresine döndüm. Geriye dönebiliyorum. Burada evreler var. Ya da ben 45 yaşından sonra üniversite araştırmaya başladım. Araştırma keşfetmeye döndüm. Yani evreleri böyle sıraladığın zaman daha önceki evrelere bir dönüş olabiliyor. Bu mini döngü. Ama herkes içinde 5 tane döngü var. Evre var. Büyüme, araştırma, keşfetme, yerleşme, koruma, çöküş. Sırayla devam ediyor. Bu da maksi döngü olarak adlandırılır. Evet, evreler. Süperin benlik kuramını bilin. Buradan soru gelir. Bay Koç diye kodluyoruz. Büyüme, araştırma, keşfetme, yerleşme, koruma, çöküş. Büyüme, araştırma, keşfetme, yerleşme, koruma ve çöküş. Büyüme evresi 0-14. 0-14 yaş aralığı. Araştırma 15-24, yerleşme 25-44, 45-64, 65 ileri. Şimdi büyüme evresi 0-14. Daha çok özdeşim var burada. Ginzberg'de daha çok oyun vardı. Burada özdeşim var. Ama tabii ki ilişkili. Özdeşim var. Mesela çocuk dayısını çok seviyor. Ve diyor ki ben de dayım gibi öğretmen olacağım diyor. Dayısıyla özdeşim kuruyor. Ama ben diyor matematikte dayım kadar iyi değilim ya da dayım gibi zekiyim diyor. Yani ne diyor bak? Ben öyleyim böyleyim. Kendine yönelik bir benlik kavramı oluşturmaya başlıyor. O yüzden onun dayısına anahtar figür deniliyor. Yani kişi o çocukluk döneminde özdeşim kurduğu kişiler onun için bir anahtar figür olmaya başlıyor. Araştırma, keşfetme. Şöyle büyüme evresinin devamında ilgi ve yetenek evreleri var. Tabii ki ilgi 11-12, 13-14 yetenek. Değer diye bir evre burada yok. Sonra araştırma, keşfetme 15-24. Bakın yaş aralığına baktığımız zaman 15-24 döneme baktığımız zaman mesleki rehberlik çalışmalarının en yoğun olduğu, meslek seçimiyle en ilişkili evre burasıdır. 15-24 yaş aralığı. Araştırma, keşfetme. İçinde 3 tane evre var. Deneme, geçiş, sınama. Deneme, geçiş, sınama. Yaş olarak bakacak olursak deneme 9. 10. 11. sınıflar. Mesela tipik bir 9. sınıfa bakın. Ne olacaksın? Hocam ben doktor olacağım. Tamam.
3 hafta sonra gelir, hocam sınavlara girdim de benim doktorluk işi yattı gibi. Ne olacaksın? Hocam beden eğitimi öğretmeni olacağım mesela. Hocam polis olacağım. Der ki hocam doktorluk bana göre değil ya, çok zor. Hocam ben bu konuda iyi değilim. Çocuk bu dönemde meslekleri araştırır, meslekleri tanır. Kendine uygun olmadığına karar verir genellikle. Bana göre değilmiş der, başka bir şeye geçer. Yani çocuğun seçimi değişir. Ben okul öncesi öğretmeni olmayı düşünüyordum. Gittim bir kreşte takıldım belli bir süre. Çalışan bir arkadaşla görüştüm. Hangi dersleri görüyorlar, ne yapıyorlar, kaç para alıyorlar. Baktım ki bana göre değilmiş, ben avukat olacağım. Bana göre değil, avukat olacağım der. Yani değiştirir böyle, zıplamalar olur, değişimler olur denemede. Geçiş evresi 18-21. Geçiş evresi çok önemlidir. Bir benlik kavramı gelişmiştir. Der ki ben insanlara yardım etmekten çok hoşlanıyorum ve bunu çok iyi yapıyorum. Bu konuda çok iyiyim. Bitti. İşaretle, yapıştır, geçiş evresi. Ya da der ki insanlara yardım etmekte çok iyiyim. Ben psikolog olacağım, psikoloji danışmanı olacağım. Der ki ben müzik bölümüne hazırlanıyorum artık. Kararını vermiş bak, geçiş evresi. 18-21. Bakın meslek seçimi için de bu yaşlar çok önemli. Benlik algısı gelişmiştir. Kişi kendini yetenek, ilgi, başarı bakımından değerlendirir ve bu özellikleri kendine atfeder. Seçim yapılabilir, yapılmayabilir. Ama meslek seçimi her türlü geçiş evresinin içinde yapılır. Yani size verilen cümle 20 yaşındaki Ali, 20 yaşındaki Ali kendini insanlara yardım etme konusunda oldukça yetenekli olarak tanımlamaktadır dedi. Bitti. Geçiş evresi. Seçenekte yoksa araştırma. Çünkü o üst başlık. Böyle arkadaşlar, sınama evresi. Sınama evresi 22-24. Ne zaman artık üniversiteye gitmişsin. Ne yapıyorsun? Üniversiteye gidiyorsun, staja gidiyorsun. Sonra bakıyorsun ya bu meslek bana uygun mu değil mi? Ücretli öğretmenlik yapıyorsun. Ya dershanede çalışıyorsun, hala bakıyorsun ya bu meslek bana uygun mu değil mi? Benlik kavramını sınıyorsun. Bu mesleğin sana uygun olup olmadığını sınıyorsun. Hocam ama işe yerleşmedi mi? Yerleşmedi. Yani geçici olarak ücretli yapıyorsun. Ücretliye yerleşme diye bir şey yok ki. Ya da dershanede çalışıyorsun, kolejde çalışıyorsun ama hala sorgulama sürecindesin. Hazırlık eğitimleri alıyorsun, stajlar yapıyorsun. Bunların hepsi sınama evresinde oluyor. Yani üniversite başlangıcından işe net olarak yerleşene kadar seçiminin uygun olup olmadığını sınar. Benlik kavramını sınar. İş denemeleri, meslek öncesi eğitim gibi konular bu evrede. Yerleşme evresi, 25 yaşına geldin, atandın da göreve başladın, aha yerleştin. Ya da 25 yaşına geldin, bir işe girdin, ofisini açtın, dershane açtın, ne açtıysan oradan devam ediyorsun artık yerleşmede. Artık benlik kavramını uyguluyorsun. Benlik kavramını işe koşuyorsun. Peki öncesinde neydi?
Geçiş aşamasında, geçişte benlik kavramını meslek seçimine uyguluyorsun. Ama yerleşmede benlik kavramını işe koşuyorsun. İnsanlara yardım etmek önemliydi, artık yardım ediyorsun. O zaman yardım etmek için meslek seçiyordun. İşe bağlılık artar. İşe bağlılık artar, işe yerleşme, yerleşme evresi. Koruma, diğer adı sürdürme evresi. Benlik kavramını koruma amaçlanır. Doyum mümkündür. 45-64 yaş arasında artık meslekte çok fazla ilerleme söz konusu değil. Kişi pozisyonunu, benlik kavramını koruyor. Ama bu dönemde mini döngülerin en yaygın olduğu dönem. Yani geri dönme, farklı bir iş yapma ya da tekrardan üniversite okuma en yaygın burada. Çöküş evresi, diğer adı geri çekilme. Geri çekilme olarak değiştirmiştir son zamanlarda. Artık emeklilik kişilerin deneyimlerini paylaştığı bir evre. Neyi görüyorsun burada? Süper'in kuramında. Süper'in kuramında daha çok evre var. Bunu görüyoruz. Yaşam boyu hale getirilmiş. Evet, şimdi sosyal bilişsel kuramlara geliyoruz. Bunları çok detaylı bilmenize gerek yok ama anlatmakta fayda var. Bandura. Bandura burada da bir şeyler söylemiştir. Yetkinlik beklentisini söylemiştir. Der ki kişilerin <clears throat> meslek seçiminde kişisel özellikler, gerçek davranışlar bir bütün halinde rol oynar. Ve yetkinlik beklentisi kavramıdır esas mesele. Yetkinlik beklentisi neydi? Bir işi yapabilmeye yönelik, o işin aşamalarını gerçekleştirebilmeye yönelik kişinin kendine olan inancı. Ben öğretmenliği yapabilirim. Yetkinlik beklentisi yüksektir. Ben doktorluğu yapabilirim. Yetkinlik beklentisi yüksektir. Yapabilir miyim bilmiyorum. Ben yumurta kırarım yerim. Portakallı Pekin ördeğine gerek yok diyorsan pek hani evinde malzemen de varsa. Hani hiçbirimiz yemiyoruz portakallı Pekin ördeğini de. Yani malzemede yok ama sen yumurta malzeme var. Yumurta kırıp yiyorsan o zaman yapacak bir şey yok yani. Yetkinlik beklentin düşük. İşte belli performansları gerçekleştirebilmek için belli düzenlemeleri yapabilme, gerekli adımları atabilme kapasitesine ilişkin inancıdır. Yetkinlik beklentisinin kaynakları. Peki bir kişi neden ben iyi bir şekilde yemek yapabilirim der? Neden ben iyi terapi yapabilirim der? Bunun 4 kaynağı var. Duymuş olun. Birinci kaynak kendi geçmişidir. Bununla ilgili başarılı anıları fazlaysa ya da ilk anıları, ilk çalışmaları başarılıysa yetkinlik beklentisi yüksek olur. Başarılı ya da başarısız kişisel performanslar çok etkiler. En çok bu etkiler. En çok kişinin kendi tecrübesi etkiler. Bir danışana yardım etmeye kalkmıştır üniversitedeyken, birine ders anlatmaya kalkmıştır bir çocuğa, öyle diyelim. Ders anlatmaya kalkmış. Çocuk hiçbir şey anlamamıştır. Onun için başarısızlıktır, ben yapamıyorum diyebilir. Çekilebilir kenara. 2. Dolaylı öğrenme ve örnek alma. Bir arkadaşınız çatır çatır özel ders veriyor. Sizin de motivasyonunuz artar. Yetkinlik beklentiniz yükselebilir. 3. Sosyal ikna. Çevrenizdeki insanlar sizi övüyor mu? Bu konuda sen yaparsın, edersin diyor mu, demiyor mu? Umudunu mu kırıyor? Bu da etkiliyor.
Dördüncü olarak da fiziksel durum ve tepkiler. Çocuklara ders verirken, özel ders verirken çok yoğun heyecan duyuyorsun, kan ter içinde kalıyorsun, o zaman yetkinlik beklentin düşebilir. Böyle dört kaynak var. İlk oluşum kaynağı kişisel deneyimler. Yetkinlik beklentisinin boyutları: düzey, güç, genellik. Düzey boyutu, bunları duymuş olun. Yüksek mi, düşük mü? Mesela iyi bir matematik öğretmeni olacağıma inanıyorum. Düzey boyutudur. Yüksek bir yetkinlik beklentisi var. Genellikle zaten ne dedim? Yetkinlik beklentisi yüksek olan kişiler zor ve karmaşık işlerle ilgilenebilir. Ama düşük olan kişiler daha basit, herkesin ulaşabileceği. Düzey boyutu budur. Güç boyutu. Zorluklara rağmen, zorlayıcı koşullara rağmen ısrarcı bir şekilde davranıyorsan güç dayanıklılık boyutudur. Atama sayısı az olmasına rağmen, yarını görememene rağmen burada beni dinliyorsan bu işi yapabilme noktasında büyük ihtimal yetkinlik beklentin yüksektir. Güç budur. Zorlayıcı koşullara rağmen devam edebilmek. Genellik boyutu. Genellikle kişinin birçok alanda kendini yetkin görmesi. Ne gibi? Ben mesela şu an size bir şeyler anlatıyorum. Bu konuda kendimi yetkin görüyorum. Aynı zamanda ben terapi konusunda da yetkin görüyorum kendimi. Mesela. İşte aynı zamanda bilmem ne de yetkin görüyorum. Şunda da iyiyimdir, bunda da iyiyimdir diyebiliyorsam o zaman yetkinlik beklentisinin genellik, genellenebilirlik boyutudur. Bu da böyle. Bunu da duymuş olalım. Krumbholz'un sosyal öğrenme kuramı, Krumbholz'un kuramı. Krumbholz diye bir kişi var. Özellikle bizim okul öncesine kostümler, prova, rol oynamaları gibi şeyleri katan kişidir Krumbholz. Krumbholz'a göre meslek seçimini etkileyen 4 faktör vardır. Kalıtımsal özellikler, çevresel koşul ve olaylar, öğrenme yaşantıları ve göreve yaklaşım becerileri. Göreve yaklaşım becerileri. Sadece bu başlıklar durabilir notunuzda. Özellikle göreve yaklaşım becerileri, kişinin problem çözme, zaman yönetimi, çalışma alışkanlığı gibi şeyler göreve yaklaşım becerileri diye karşımıza çıkar. Land, Brown ve Hackett'ın kuramı. Buradan soru geldi aslında. Buradan soru geldi. Burada şöyle bir mesele var arkadaşlar. Yetkinlik beklentisini öğrendiniz. Yetkinlik beklentisi, bunu yapabilir miyim? Psikolojik danışmanlığı yapabilir miyim? Öğretmenliği yapabilir miyim? Ben bu yemeği yapabilir miyim? Ben bu kitabı yazabilir miyim? Kısmı yetkinlik beklentisidir. Ama yaptığım zaman ne olacak? Niçin yapacağım kısmı sonuç beklentisidir. Sonuç beklentisi. Yani ben öğretmenliği yapabilir miyim? Evet. Yaptığım zaman ne olacak? İşte sonuç beklentisi, yaptıktan sonra ortaya çıkan durum. İnsanlara yardım edeceğim. Ondan sonra ya da çok fazla para kazanacağım.
Bu arada böyle bir fark var. Yani mühendisliği yapabilir miyim? Yapabilirim. Yetkinlik beklentisi yüksek. Mühendis olduğum zaman çok fazla para kazanmayı ya da yeni bir icat yapmayı hedefliyorum. Bunu yaptığın zaman sonucu ne olacak kısmı sonuç beklentisidir. Yani yetkinlik beklentisi bunu yapabilir miyim? Sonuç beklentisi bunu yaparak ne amaçlıyorum? Ne amaçlıyorum? Bu bir kulağınıza küpe olsun, buradan soru geldi. Kişisel hedefler. Kişisel hedefler. Kişisel hedeflerde burada seçim hedefi, performans hedefi, performans diye ayrılıyor. Bir tane örnek üzerinden göstereyim, anlarsınız zaten. Şimdi arkadaşlar seçim hedefi. Varmak istediğin yer seçim hedefi. Şimdi benim varmak istediğim yer Antalya. Bu benim seçim hedefim. Ama şu an olduğum yer, şu an benim arabanın olduğu yer Ankara. Bu da performans. Şu anki durumu performans. Ankara'dan araçla ya da otobüsle ya da uçakla gideceğim. İşte ne kadar gideceğim? 2 saat yolculukla gideceğim. Hedefime ulaşacağım. Burası da performans hedefi. Performans hedefi. Yani şunu demek istiyorum. Fen lisesini kazanmak istiyorum. Fen lisesi kazanmak istiyorum. Burası ne oldu? Burası varmak istediği hedef seçim hedefi oldu. Peki şu an 7. sınıftayım. Takdirle geçiyorum. Performans. Şu an 7. sınıftayım. Takdirle geçiyorum şu anki durumum. Bu da performans oldu. Bir yıl dershaneye gideceğim, özel ders alacağım, çok çalışacağım ve fen lisesini kazanacağım. Burası da işte gideceği yol performans hedefi. Değerli arkadaşlar, bunu da duymuş olun. Sorar mı ösym? Sorar. Sorar mı ösym? Sorar. Bu da böyle bir kuram. Şimdi sondan ikinci kuramımız bilgiyi işleme kuramı. Bilgiyi işleme kuramı denildiği zaman sizin aklınıza öğrenme psikolojisi gelir. Aynı mantık. Bilgiyi işleme kuramı da kariyer danışmanlığında şuna bakar. Meslek seçimi bir problem çözme işlemidir. Meslek seçimi bir problem çözme işidir.
Aynı zamanda bu süreçte üst düzey bellek rolleri vardır. Üst düzey bellek rolleri vardır meslek seçiminde. Kişi burada karar verme basamaklarını kullanır. Karar verme basamaklarını kullanır. Problem çözme, üst düzey bellek, karar verme basamakları. Yani temel amaç şu: bireylere mevcut iş sorunlarını nasıl çözecekleri, iş bulma kararlarını nasıl verecekleri konusunda beceri kazandırmak, aynı zamanda öğrendikleri problem çözme ve karar verme süreçlerini yaşam boyu karşılaştığı iş problemlerine uygulayabilmesi hedeflenir. O yüzden bunları böyle duymuş olun. Bilgi işlemede de bu var. <coughs> Ve son kuramımız Isaacson'ın gelişim kuramı. Isaacson'ın mesleki gelişim kuramı bu yıl soruldu. Neden önemli? Şu yüzden önemli. Tabii ki bir Ginsberg gibi, Süper gibi etkilememiştir ama gelişimsel kuramların temeli kabul edilir bu kuram. Yaş aralıkları varmıştır. Bir çerçeve çizmiştir kariyer danışmanlığına. O yüzden önemlidir. İçindeki evreler, bakın, uyanış ve farkında olma, meslekleri keşfetme, karar verme, hazırlık ve işe yerleşme şeklinde 5 tane evremiz var. Uyanış ve farkında olma denilen evre, çocuğun meslekleri fark ettiği, tanımaya başladığı evre neresi? Okul öncesi ve ilkokul. Meslek bilinci burada oluşmaya başlıyor. Okul öncesi ve ilkokul dönemlerini kapsar. Çocuk şunu öğrenir. Ya insanların farklı uğraşları var. İnsanlar farklı şeylerle ilgileniyor ve bunlardan para kazanıyor, gelir elde ediyor. Bunu öğrenir. Bir de insanların ilgilerinin, yeteneklerinin farklı olduğunu kavrar bu dönemde çocuk. İşte bu uyanış ve farkında olmadır. İkinci nokta meslekleri keşfetme, tanıma. Ortaokula dair bir şey. Artık bu meslekleri daha detaylı tanır. İnsanları, meslekleri daha detaylı bir şekilde tanır bu evrede. Karar verme lise yıllarını denk geliyor. 15-18 yaş aralığı karar verme. Bilgileri değerlendirme, eşleştirme, idealler oluşturmaya başlar. İşte olmak istediği mesleği artık belirlemeye başlar. Başta bu değişse de, yani süper açısından baktığımız zaman deneme evresi gibi değişse de zaman içerisinde karar oluşur burada. Karar oluşur. Karar verme lisede. Hazırlık mesleğe hazırlık artık. 18-23 yaşlar arasını kapsar. Seçtiği alan, okul ya da etkinliklerle mesleğe hazırlanmaya başlar. Üniversiteyle hazırlanmaya başlar. Çıraklıkla hazırlanmaya başlar gibi. En sonda işe yerleşme. İşe yerleşme. İş dünyasında çalışmaya başladığı dönemdir.
Evet, kazandığı bilgi becerileri artık uygulamaya koyar. Burada da bu şekilde 5 tane evre var. Uyanış ve farkında olma ile başlıyor. Evet, bitmiş arkadaşlar. Bitmiş. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Rehberlik türleri de bitti. Lütfen tekrarınızı yapıp bol soru çözünüz. Kendinize iyi bakın.